Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kan- kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya yapmayı unutmayın.
Bugün, bugün sizlerle birlikte kinetik kum oynayacağız.
Unutmayın. Koy.
Böyle fil var bende.
Bende kelebek var.
Bıyıklarımız da burada.
Egemen'de de alga var.
Hadi açalım.
Araba.
Hadi ya.
Böyle açıyoruz.
Böyle, böyle.
Açamıyoruz.
E, Galiba açamıyorum.
Aç, açtım.
Açtım.
Şöyle filimizi alalım arkadaşlar.
Böyle. Uy
Oo, çok güzel.
Böyle bulumuzu alalım arkadaşlar kelebeğimizi. Dökelim.
Ege <laughs> patladı. Esma alsana. Ben de şunları toplayacağım.
Tamam.
Arabasını al. Al Egemen kinetik kumunu. Yapacağım şimdi arkadaşlar.
Şimdi ben bunu sıkacağım.
Önce Öncelikle şöyle biraz kinetik kum aldım arkadaşlar. Bunu fil yapacağım şimdi.
Ben de. Ben kelebek
Hayır ben.
İşte arkadaşlar kelebek, ay kelebek diyorum. Fil yaptım.
Ben de kelebek kurabiyeler yapacağım.
Ah düştü. Düştü ya.
Hı. Bak.
Kelebek kurabiye.
İlgili ya.
Taşımadım ki.
Ama kelebek kurabiyelerimi yapamıyorum.
Bakın.
Böyle. Şöyle.
Egemen seninkiyle bir şey gösterebilir miyim?
Bas.
Benimki oraya tam gelmiyor.
Bas.
Bekle. Bak göstereyim.
Bas.
Böyle.
Bas. Bas. Kelebek kurabiyelerimiz hazır.
Arkadaşlar çok güzel. Bakın.
Böyle ama kelebek kurabiyelerimi de oluyor benim.
Kelebek kurabiyesi.
Allah Allah.
Esma kelebek kurabiyesi
Ama
Son ders kelebek
yapıyormuş.
yapıyor.
kurabiyesi yapıyorum.
Abi yapıyor kulübü. Ana. Bak.
Ay ben böyle
Evet arkadaşlar çok güzel gidiyoruz şu an. Size de tavsiye ediyorum. Tabii küçük yaştaki çocuklara değil.
Evet. Hangi marka?
Sonra yutarlar falan <laughs> ama.
Arkadaşlar ama benim şöyle bir soydum var. Şey kesin bunlar şey çok eskiden kalmış alçmışlar demeyin çünkü benimkinde şey yok bundan. Şundan yok.
Esma ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Neyden yok?
Şey şu etiket kısmında yok Esma'da.
Evet.
O Egemen'inkidir.
Bana süt yok. Süt var.
Biz önden oynadık Egemen'le.
Süt var. Al bakalım.
Arkadaşlar çok güzel.
Artık benimkinde bunu var.
Evet arkadaşlar.
Ama ben bunu beğendiğim için bunu.
Oynuyoruz. Hala oynuyoruz. <laughs> He ben şey en son şey bunu öneriyordum değil mi? Arkadaşlar siz de kinetik kum alıp oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli ve stres atıcı oluyor ve sınav dönemde de çok iyi olur. Ama küçük yaştaki çocuklar için hayır yerler sonra aman yemesinler.
Ben 7 yaşındayım. 7 yaşındaki çocuklar oynayabilir.
3 3 yaş ve üzeri için Egoş da 3 yaşına girdi. Oy.
Yani 2 yaş, 1 yaş, 0 yaş oynayamaz.
Oynuyoruz. Aa, hayır.
Ya çocuğunuzu almayınız. Böyle küçükse çok küçükse.
Oh sınavlarım.
Al.
Oh bilişim sınavı vardı Esma. Çok iyi geliyor şu an.
Çok iyi geldi.
Stresimi attım.
Okulda biraz dağlaya B'leye çalış.
Tabii okula götürmeyin arkadaşlar. Okula götürmeyin.
Ben götüreceğim.
İlla götürmek istiyorsanız izin varsa. O da okula götürmeyin arkadaşlar bu tür şeyleri. Hem yasaktır. Yasak değilse bile götürmeyin zaten. Okula götürmemeniz gerekiyor.
Lütfen.
Oyun çünkü okul oyun yeri değildir. Ders.
Sen niye getiriyorsun?
Öğrenme. Ben götürmüyorum ki.
Eskiden götürüyordun.
O 5. sınıftaydı. Herkes getiriyordu. Ben de merak etmiştim. O yüzden ama götürmemeliyiz. Çünkü okul
Birinci sınıfta getiriyormuş.
Okulda da oynanabilir canım.
Evet.
Dersini yaparsın, teneffüste oynayabilirsin.
Evet ama götür.
Ders saatinde oynamaman lazım.
Evet. Ama yine de götürmeyelim <laughs> bence.
Evet.
Tabii diğer arkadaşların ister istemez oynamak isteyecek, paylaşmak istemeyen olmayacak falan.
Evet.
Bunlar sıkıntı oluyor maalesef.
Evet mesela ben şu pufuşiler oluyor. Biz taba diyoruz. Pufuşiler biliyor musunuz? Şöyle sıkınca işte yapışkan olan
Fufushi mi, sumushi mi?
Şey. Neydi?
pufuşi.
Fufushi.
Evet. İşte onlar şey e, onlardan götürmüştüm ben. Herkes bakmak istemişti.
Günah sokisi biliyorsunuz.
Bakmışlar. Baktılar, baktılar, baktılar ve ne oldu?
Rengi mahvoldu.
Rengi de gitti.
Neden?
Yapışkanı da gitti. Bir daha da götürmeyeceğim.
Ya ya. Ay.
Babam geldi.
Ah ama o benim. Araba.
Karıştırmayalım bence daha Egemen birbirine. Ha? Eğer karıştırırsanız hepsi birlikte olur.
Olmaz yani o zaman.
Biraz büyük olur ama şey
Vay.
benim benim diye üzülebilirsiniz birbirinizi üzebilirsiniz diye düşünüyorum.
Benim.
Çünkü hamurları aynısını yapıyorsun Egemen.
Evet.
Evet ya hepimizin hamurlarını alıp kendi hamurunu karıştırdı.
Evet.
Bizim hamurumuz kalmadı. Biz benim benim diye üzüldük. Eymen biz de oynayabilir miyiz dedi. Hayır artık benim oldukları için vermiyormuş. Ha beyefendi.
Ben gizli çaldım.
Beyefendi vermiş. Esma bir daha çalma tamam mı? Kötü bir şey.
Benim alıyorum.
Hayır aşkım o benim ay Egemen. Bak anne karıştırma dedi.
Hayır benim par kendi parçasımı aldım. Kendi parçamı.
Na Egemen şey yapıyordu arkadaşlar. Böyle bunlardan değil de hamur var oyun hamurları. Küçük beyefendi var ya beyefendi alıyordu gizlice bizimkileri. Kendi hamurunda karıştırıyordu. Sonra artık onun olduğu için bize de vermemiş. Egemen sen bizim hamurumuzdan karıştırdın. En azından birazını bana, bize ver dediğimiz zaman vermiyordu.
Bak.
Bakayım ne yaptım.
Bu yaptığı çok kötü bir şey Egemen.
Oo, arkadaşlar Egemen bir sürü araba yapmış. Ama çıkartamıyor.
Ben çıkartmıştım ama yıktı.
Ben çıkartayım mı Egemen?
Arkadaşlar ben niye hiç ekranı göstermiyorum?
Esma zaten gözüküyorsun. Herkes gözüküyor. Ben sadece ekranda daha gözüküyor Egemen'in önünden gösteriyorum. Göstereceğim bir şey olduğu zaman.
Bunlar.
Ya Esma.
Tamam.
Evet bu şekilde yapıyorum. Ben bir kurom yapacağım arkadaşlar. Yani yapabilirsem şöyle bir ayırıyorum kocaman bir kafa. Of çok büyük oldu sanki.
Yani bence ben yapamam kurabiye ama sen yaparsın.
Anne.
Niye sen de yaparsın? Neyse.
Üç boyutlu mu yapacağım?
Ee, evet şöyle top yapıyorum arkadaşlar.
Ben üç boyutlu yap.
Şimdi kuromi yapacağım ben çünkü kafasını <laughs> yapalım.
Şöyle parçala.
Yaptım. Şimdi iki tanecik göz ekleyelim.
Böyle. Sonra böyle.
Hiçbir şey benzemeyecek gibi gözüküyor. Uğraşmıyorum şu an.
Ne bak?
Ee, e, şey. Granny <laughs> Angelina'ya benziyor. Şimdi buna bir burun koyacağım.
Hamuya benziyor seninkine de ha.
Ne hamur ya?
Hamuya benziyor dedim.
Egemen onu bugün hamur zannetti. Hamur hamur.
Egemen bu kum.
Kinetik, kinetiks mi deniyor, kinetik kum mu deniyor?
Anne.
Kinetik kum.
Anne.
Bir saniye.
Neden?
Ha böyle.
Bu muydu?
Hamur değil, evet.
Şu şekilde.
Anne. Anne. Cake.
Kek mi?
Hayır.
Kek yapacakmış oğlum.
Ne?
Ben de mi dahil olacağım şimdi?
Çocuğu.
Çocuğu yapacak.
Ee, arkadaşlar kuromi yaptım ama hiçbir şeye benzemiyor. Of, of. Yaptım ve hiçbir şeye benzemediği gibi yetmezmiş gibi size gösterirken yıkıldı hiçbir şey göremediniz ya.
Me go to
Neyse ben de elektrikli süpürge yaparım. Birbirine yapışıyor ya. Böyle birkaç tane küçük parça ayırırım. Onlar kir olur. Bu da elektrikli süpürge olur. Böyle hep süpürürüm süpürdüm.
Ben koluma böyle egzama kremi yaptım.
Vay oha çok güzel.
Anne yapıyor.
Böyle ben de elektrikli süpürge yapacağım ben de
Anne.
Ben de.
ablam iki gibi ben de böyle yapmaya
Ben de konu
Heh.
çalışıyorum.
yapıyor bak. Adı da.
Yani benimki yani pek olmayacak gibi gözüküyor.
Bak bak.
Bak e- <laughs> ne yapıyor ne Egemen?
Anne.
Egemen kendi tişört yapıyormuş.
Anne.
Bak akıyor gördün mü? Üst, normal bırakınca.
Bak.
Oo vay canına.
Anne
Çok güzel değil mi?
Evet ha, akıyor sürekli.
bak beni kelep geliyor.
Ben de böyle
Aa, anne koluna koyup akmasını hissetsene çok güzel oluyor.
Bir deneyeyim.
ben böyle
Ah döktüm ya. Hayır hayır karışmayın.
Biz Egemen'le oynadık bugün.
ben şu
Egemen şununkini al al karışıyor.
Anca elime yapabilirim şu an.
Karışmayın.
Şöyle tutayım.
o akmıyor.
Olmuyor.
Ben de
Evet
Şöyle gevşek bırakmak
yapacağım.
karıştı çok küçük.
gerekiyor. Aha aktığı zaman.
Ya. Yapıyor.
Tamam bir şey yapmadı abla. Seninkine bakayım seninki kalmış.
Ya yapıyor.
Ne oldu anne?
Evet bu sefer Egemen'inki biraz şey
Ay.
Ya.
sertmiş.
Benimki daha iyi.
Bakayım.
Bakayım, bakayım seninkine.
Ya benimki tam kıvamında. Gel.
Yok seninki de şey. Esma'nınki biraz daha yumuşak.
Bakabilir miyim Esma?
Aslında kinetik kumlarda öyle bir şey olmuyordu da.
Evet.
Diye biliyorum. Kinetik.
Şey anne yazıyor ki ele yapışmaz, asla kurumaz, toksik değildir. Şöyle göstereyim markayı kapatarak.
Evet. Gördüm gördüm okudum.
Anne bu arada slime'larımız bununla aynı markaydı. Baksana acaba aynı marka mı gidelim? Esma abi slime'ını getirdim getirdi. Bir baktık aynı markaymış.
Hı hı. Onları da aynı yerden almıştım ya.
Aynı yerden mi alıyor?
Evet abla bizim kırtasiyeden alıyor.
Sizin okulun oradaki.
Ha, evet.
Evet.
Bizim okulun orada iki tane kırtasiye vardı.
Ben de.
Biri taşındı,
Ben de yap.
Kapattım.
biri duruyor.
Ben de yap.
Ama taşındığı yeri biliyorum.
Ben de yap. Ben de yap.
Tamam Ege ben sana de.
Şey istiyor. Sen yuvarlak mı istiyorsun, düz mü Egemen?
Böyle istiyor.
Ha.
Aynen.
Belki korku karakteri.
Yuvarlanmıyor. Böyle sıkarak yapmak gerekiyor.
Anne
Korkunç surat yaptı.
Anne dur kaka.
Top, bundan top olmuyor aşkım. Böyle anca sıkarak.
Böyle ben de krom yapacağım.
Bana.
Yuvarlanmıyor çünkü.
Böyle.
Yuvarlarsan dağılıyor.
Evet böyle. Çocuklar.
Bu hamur değil.
Böyle.
evet Egemen bu hamur değil.
Böyle. Buraya da ağzını yapalım.
Dur.
Evet, topa benzettik biraz.
Arkadaşlar bu da böyle biraz bir tane karakter var. Dur biraz daha yakın.
Bekle koluma yapacağım.
En son kinetik kum aldığımızda Egemen dünyada değildi bile.
Evet.
Böyle işte. Ay dökülüyor.
Çok güzel akıyor.
Şuralar gözleri burası ağzı. İşte böyle yani.
Vay.
Böyle güzel biraz sıkalım.
Evet.
Aa düştü.
Yere düşürme de Esma.
Burada yakıyor.
Esma pat diye her şeyi yere düşürür.
Ay.
Egemen döktü zaten bugün.
Ha Esma da döktü şimdi.
Hep yerler. Kum çünkü şey halıların arasına giriyor.
Ya dur.
Tam kapıda oynamak için ideal işte.
Ne?
Neden kapı?
Bahçede yani kapıda derken.
Kapı, şuraya kapıya geçiyor.
Hayır.
Kapının üstüne çıkıyorsun oynuyorsun.
Ay çok komik.
Ay.
Yanaklı bebeğe.
Konik kon ko nik.
Anne bak top yaptım arkadaşlara göstereyim mi? Ama çok küçük bir top yaptım.
Ben konik yazdım.
O da anca duruyor zaten. Topluluktan çıktı bile.
Konluk.
Arkadaşlar bakın akmaması için böyle sıkı sıkı yapmanız lazım.
Konluk.
Oldu. Bakın.
Kuluk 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 kuluk.
Fark ettiniz mi? Bu bir önceki yaptığımız videoda.
Evet.
Aferin.
Bunlardan daha çok yaptım.
Bugün okul etkinliğinde yaptık bunları. Esma'nın sınıfında.
Oo.
Deneyi çocuklara gösterdik. Deney yaptık hep birlikte.
Henüz oynamadık.
Ama çok kötü kokuyorlar. Sakın koklamayın.
Kötü değil, sirke kokuyor.
Biraz da balonun plastiği.
B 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
Değil mi?
Ya Egemen.
B B B B B
Yağmur yağıyor, yağmur.
Şöyle.
Ha.
Tam da rengi Egemen'inki.
Yağmur yağıyor.
Benimki yeşil ya.
Anne gel.
Ben mavi gibi gözükmüştü dışarıda.
Yeşil.
Ama çok iyi ki yeşil almışsınız. Bu çok güzel.
Sen o tonları seviyorsun diye onu
Anne bana çatal
Evet.
almışlar olmalı.
verir misin?
Çatalı ne yapacaksın?
Anne.
Bir şey yapacağım.
Bu. Bunu yapıyorum bu sefer.
Tamam da çatal.
Caripov yap.
Anne, anne
Çatal.
Tamam aşkım.
sen de ver.
Sen de mi istiyorsun çatal?
Cacarica.
Ablama da ver.
Ne yapacaksınız? Çatal çok merak ettim şu an.
Evet anne batırıyoruz üstüne yemek gibi böyle.
Anne o. Anne olmazsa olmazsa mahalleden çocuklar çağır onları da
Ah.
Batır bakayım.
ver.
Ha, güzel. Ay ne değişik bir his.
Hep oynuyorlar anne.
Ay Egemen az bir ver bakayım. Ay.
Anne hep insanlar YouTube, işte YouTube'da böyle yapıyorlardı.
Sakın ağzına götürme.
Bir tane çocuk o yüzden ölmüş anne.
Kamerayı
Allah korusun.
Artık
Onun için bunu tek başına oynamaması gerekiyor
Nerede gördün ne?
Haber.
çocukların. Kinetik kum değildir o hamurdur.
Ama gerçekten gördüm. Yine bunu yedi.
Kinetik kum mu? İşte tehlikeli. Küçük çocuklar çok oynamaması lazım.
O yüzden dedim ya işte küçük
Yani.
Ve takip etmek lazım.
yaştaki çocuklar için önermiyorum diye. Ama yine de oynatabilirsiniz yani.
Tek yaşta.
Ama yanından ayrılmamak şartıyla.
Yani bir anne gidip yani,
Bir saniye bile ayrılmayın. Ağzına küçücük bir şey atsa bitiyor zaten her şey.
yani böyle olabilir. Bir çocuk anne gitti çocuk yedi. Ü.
Evet.
Çocuk yedi. Annesinden gizli yiyenler olursa diye anneler yanında duruyor. Ay dökülüyor.
Arkadaşlar bakın. Aa, dur ben burada yapayım. Anne bu arada benim kısmım gözüküyor mu? Bu kısım bir şey göstereceğim.
Göster.
Böyle yapacağım.
Görünüyor tabii.
Çok rahatlatıcı oluyor.
Çok rahatlatıcı.
Ay siz de rahatlıyorsunuz.
Sen de bakayım.
Esma bak. O nasıl bir tepki?
Esma neydi harbiden?
Bak bak bak. Bak beni. Bak beni.
Çok
Egemen onu Ali sana ver.
Esma taklit yapma.
çok önemli.
Değil.
Taklit yapma.
Ya ben sadece iki yedim.
Şu şeyi <laughs> çatal batırasın mı?
Batır. Oo çok güzel.
Benimkine batır.
Çok farklı bir şeyi var.
Hadi biraz yemek yiyelim.
Rahatlatıcı.
Evet.
Kahvaltı.
Bunun ilk çıktığı zamanlarda insanlar bundan başka bir şey düşünemiyor.
Kahvaltı yaptım şey.
Bak.
Hamur.
Sen küçüktün bunların ilk çıktığı zamanlarda değil mi?
Çilek.
Bunu kim bulmuş bu arada?
Harbiden bunu kim bulmuş? Ona aferin diyeceğim.
Çeki. Ee, Meme. Şöyle yapayım.
Çok güzel anne.
Anne surat yaptım.
Ha?
Nasıl oldu bu?
Bir şey Çinliler gibi bu.
Ben de
Hani böyle sumo güreşçileri
Arkadaşlar Çin,
yaparım.
var ya onlara benziyor.
Çinli suratı yaptım. Çok güzel oldu.
Çok komik.
Ben de yapayım.
Bak Egemen pastayı yiyoruz.
Yeme.
Anne öyle deme gerçekten ya.
Hadi.
Tabii ki gerçek değil şakadan. <laughs>
Hadi.
Yapma. Adam suratı yapıyor.
Ha senin çatalın vardı.
Hadi geç. Yere bana.
Evet.
Anne.
Bana.
Bir şey
Bana.
Evet ye ye tamam.
değil mi? Şey bu şimdi böyle dökülüyor ya insanları çok rahatlatıcı geliyor.
İki
Evet.
Dikte sınavlarında bunu sıkacağım hatırlayacağım.
Tamam.
Aa şimdi oldu. Arkadaşlar şimdi daha gerçekçi oldu Çinli surat.
Geldi.
Esin ya.
Ay sonra yeme.
Yo, yo, hiç Oo.
Ye ye şey olmuş ha.
Ay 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 şişo.
Ay ay şişo oldu. Şişo şişo şişo. Esma ay ay şişo yapalım gel. Hadi. Ay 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 ay. Vursana.
Hadi.
Ya
Bir daha.
Ay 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 ay.
onu ya.
Gelsene bak. Ay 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 ay. Gelsene ya.
Ay.
Ay ay ay.
Ay.
Ay ay ben yapıyorum. Ay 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 ay.
Ay ay ay.
Şişo.
Ay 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 ay.
Şişo.
Şimdi sana ay ay yap.
Ay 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 ay.
Ay ay.
Şişo.
Ay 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 ay.
Hişo.
Şişo.
Ay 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 ay.
Anne.
Ya gel. Hadi. Oy.
Ne oldu az önce orada?
Anne bir arkana baksana.
Hı.
Ben sana bir
Ay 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 ay
Sıkın arkadaşlar böyle çok güzel.
şey ben seni çok seviyorum arkadaşlar inşallah beğenmiştir.
ay ay.
Ben de seni çok seviyorum aşkım.
Oo.
Esra video bitmiş gibi konuşuyorsun.
Oo.
Yani inşallah beğenmişlerdir.
Aşkım niye yere attın?
Ama unuttuysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne sandalyeye düşenleri gözükmesin diye yere atıyor. Yere kinetik kum.
Egemen ya. Tamam toplarım ben şimdi.
Egoş ne yaptın ya? Yerim seni oğlum. Piç piç. Piç piç.
İşte bu.
Ay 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 şişo.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay. Bak böyle. Esma çatalın aşağısına bak böyle.
Şişu.
Ay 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 şişo.
Abla ay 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 şişo yapmıştım o şey bacağımın yengi.
Ay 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 şişo. Bacağına vurarak yaptın değil mi?
Ya ya ya.
Evet.
Hişu.
Ya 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 Böyle.
Ay ay şişo iki kişi ya da tek kişi oynanıyor değil mi abla?
İki kişi.
Ya da tek kişi oynayabilir çünkü.
Ayrıca oyun değil.
Ya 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 yo.
Gerçekte Çinli ya da Kore ya da Japon olması lazım.
Ay ya ya yo ya
Üç.
Şundan biri.
ya ya yo ya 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 ya
Ee, şey hamur yoğuruyorlar onlar öyle. Ay ay diye vuruyor bir tanesi. Bir tane de çekiç oluyor şu kadar o da şişo diye vuruyor. Bir tane kadın orada çalışıyordu.
Otur.
Ay ay yaparken bir çekiç eline geldi.
Böyle.
Öyle bir şey görmedim ben.
Ben gördüm YouTube'de.
Öyle mi?
O evet.
Evet.
Esma'nın canı acıdı.
Çok acıyor şu an bacağım.
Bacağım.
Bak bak.
Okulda ay ay şişo yaptım da. Ben.
Ya ya ya.
Şişo. Ay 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 ay.
Arkadaşımın eli bana geldi.
Şişo. Ne?
Arkadaşımın eli bana verdi bacağıma.
Anne az bak bak anne. Tamam. Bekle. Ay bir şey benzedi. Bir şeye benzedi.
Arkadaşlar.
Ay bir şeye benzedi.
Bakın.
Bir rahatlayayım dedin sonra vazgeçtin ha.
Evet bir şey.
Bakın.
Şimdi hep bize görüşürüz o zaman galiba.
Bir şey benzedi bu da.
Değil mi? Esma hep bize görüşürüz. Üç deyince.
Hepinize
Dur daha üç. Bir, iki, üç.
Be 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 be.
Size görüşürüz.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Dur. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, kafayı niye sallıyoruz?
Abone olmayı unutmayın. Unutmayın.
Neyse takip etmeyi unutmayın.
Duy. Arkadaşlar şimdi biz ben duy dedim ya bir anın korkusuyla şey şey unuttuysanız kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi
Evet.
Bu hiçbir şey söylemiyor. Egemen sen de söyle bari.
unutmayın.
Duy de.
Atata.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Dur devam edecek çocuk.
Hmm.
Hın yapıyormuş.
Egemen şimdi görüşürüz de.
Tamam görüşürüz ya.
Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Güle güle.
Görüşürüz.
E, Bekle sadece Egemen desin.
Egemen.
Egemen, Egemen.
Egemen araba sürüyor. Egemen'i bırak.
Hazır. Egemen. Görüşürüz arkadaşlar de. Çok tatlı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam kapatıyorum.
Bye.
Görüşürüz.